Herkese selam arkadaşlar. Şimdi bugün sizlerle bir tadım aşaması. Marketten aldığım bir tek ürünleri karşılaştırıyoruz. İlk olarak bir aldığım yarisine Doritos Extreme acılı cipsi, yarisi de Eti Pop Kek yani muzlu keki. Şimdi teker teker açıklıyoruz. İlk olarak şu Eti Pop Kek muzlu kekini bakıyoruz hemen. Paketinden çıkarıyoruz. Paketinden çıkardık. Şöyle bir ısırık alıyoruz. Bakalım tadı nasıl. Tadı güzel ama hiçbiri falan yok. İçinde de yarısı de muz ile kaplı bir sos varmış. Evet. Bunun tadına da baktık. Şimdi sırada o Doritos Extreme acılı cipsini deneyeceğiz. Şimdi tekrar paketini bu şekilde açalım. Açalım paketini. Hava dağılsın çabucak. Sonunda açtık paketi. Şuradan bir tane alıyoruz ve tadına bakıyoruz. Bir tane daha da alıyoruz. Muhteşem. Kanalımıza abone olmayı... Gerçekten muhteşem. Kanalımıza abone olmayı ve iyi seyirler dileriz. Mutlulukla kalın.